Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yanımda gördüğünüz gözlük, beyaz gözlük nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu gözlüğü gerçekten bayağı soruyorsunuz. Ve ben de e, böyle bir video yapmak istedim. Bu videoda her şeyi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bütün sorularınızı cevaplayacağım. Şimdi o zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. <clears throat> Abone olup like attıysanız o zaman hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu gözlük e, yeni Luluka paketine sahip. Yani yeni dediğim oyuna en son gelen Luluka paketine ait. Arkadaşlar bu paket iki yıl önce geldi. <clears throat> iki yıl veya üç yıl hatırlamıyorum. Ee, Luluka paketinin ikinci sezonu arkadaşlar. Tam olarak. Paket parayla gelmişti ve eski, eskiden gelmişti ve tekrar gelmeyecek. Nedeni ise arkadaşlar Luluka paketini yapılan kreatör kreatörlükten atıldı. Bu yüzden oyuna o paket bir daha gelmeyecek. Ama ben yine de sizin için bunu cevaplandırmak istedim. Çünkü herkese tek tek cevaplandırması çok zor olurdu. Ve arkadaşlar umarım e, işinize yaramıştır. Şimdi arkadaşlar paketi gösteriyorum. Ben paketi bulup geliyorum. Arkadaşlar paketi sonunda buldum. Paket bu arkadaşlar şöyle. <clears throat> Zaten üstünde de Luluka logosu var. Hemen giyelim. Üstümdeki diğer şeyleri de çıkarayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi paket bu şekilde ve gözlük de ona ait. Yüz bu arada yüz bu değil. Yüzü yok paketin. Paket de böyle arkadaşlar. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.